Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir video karşınızdayız. Arkadaşlar bugün de sizinle aslında YouTube'a yeni başladım. Ödül avı oynayacağız. Hadi geçelim.
Let the darkness take control.
Tik bu haritalarda çok işe yarıyor ya. Öldü mesela o şu anda. Diğer ikisi de gitseydi ölmüş olacaktı. Helal, oyun bizde. Gel hadi buraya. Güzel. Ölsen artık. Adam ölmemeye yemin etmiş ya. Öldü o. Aynen. Tik bayağı iyi ya bu haritada. Mükemmel bir kostüm. Kostüm diyorum pardon, karakter. Oo güzel. Evet, maç bitti, kazandık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek